Merhaba arkadaşlar, Dizi Klipleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Özge Yağız ve Gökberk Demirci aşkından çok güzel paylaşımlarla karşınızdayız. Videomuza geçmeden önce eğer videomuzu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız bol bol yorum yapmayı ve destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirim butonuna basın ki videolarımızı ilk izleyen siz olun. Yemin dizisiyle tanınıp ünlenen, ünlerine ün katan güzel çiftimiz Reyhan ve Emir karakteri olarak sevildiler ve izleyicilerimizin baş tacı olan çiftimizin evlilik kararını tüm izleyicilerimiz destekliyor ve beğenerek izliyorlar. Umarım siz de hazırladığımız güzel karelerden oluşan videomuzu beğenirsiniz. İyi seyirler.